Hanımlar, herkese merhabalar. Bugün hep birlikte bol kakaolu, bol soslu ıslak kek yapıyoruz. Şimdi tarife geçelim. iki yumurta, bir su bardağı süt, bir su bardağı sıvı yağ, biraz daha az kullanabilirsiniz sıvı yağı, bir su bardağı da şeker. Güzelce karıştırıyoruz. İyice birbirinin içine geçmesi lazım malzemelerin, homojen bir kıvam alması gerekiyor. Bu yüzden güzelce iyice karıştırıyoruz bu kısımda. Köpürene kadar, hiç sarılığı ve beyazı ayrı olmayana kadar karıştırıyoruz. Daha sonra bütün malzemelerimiz karışınca üç yemek kaşığı kakao ilave ediyoruz. Gözünüze az gelirse dört yemek kaşığı da kullanabilirsiniz. Benim gözüme biraz az geldi. Yarım yemek kaşığı daha kullandım. Yani toplamda üç buçuk yemek kaşığı kullanmış oldum. Bir paket vanilya, bir buçuk paket kabartma tozu kullanıyoruz. Hiç acılık olmuyor, merak etmeyin. Vanilyamı ve kabartma tozunu da ekledikten sonra üzerine iki su bardağı dolu dolu un ilave ediyorum. Bir buçuk su bardağından sonra kontrollü koymanızda fayda var. Çünkü her unun kalitesi aynı değil. Bazı unlar iki su bardağı koyduğunuzda hamurunuzu daha sert yaparken bazıları daha cıvık yapabiliyor. Bu yüzden kontrollü koymakta fayda var. Benim her zaman kullandığım un olması sebebiyle direkt iki su bardağı unu koydum. Ben borcamda pişiriyorum. Güzelce borcamımın altını yağladım. Kekimi de güzelce karıştırdıktan sonra gördüğünüz kıvamda olacak şekilde ayarladıktan sonra da borcamımın üzerine ilave ediyorum. Önceden ısıtılmış yüz seksen derecelik fırında yaklaşık yirmi yirmi beş dakika kadar kekimi pişiriyorum. Kekinizi güzel çırparsanız fırında kabardığında orta kısmı yüksek, kenarları daha düşük kalmaz. Her tarafı eşit olarak kabarır. Bir buçuk paket kabartma tozu kullanmamızın sebebi de budur. Fakat bu yanlış anlaşılmasın. Ne kadar çok kabartma tozu koyarsak o kadar çok kabarır anlamına gelmiyor. Kabartma tozunu da kontrollü koymamız gerekiyor. Borcama keki ilave ettikten sonra kaşıkla biraz düzeltip fırına atarsanız daha iyi olacaktır. Şimdi sosunu yapmaya geçelim.
Ben bol soslu sevdiğim için üç su bardağı süt, yarım su bardağından biraz daha az sıvı yağ ilave ettim. Bir de bu karışıma bir su bardağı şeker ilave ettim. Şimdi yaklaşık dört beş yemek kaşığı kadar da kakaomu tekrar ilave ediyorum. Ateşe almadan önce güzelce karıştırıyorum. Şimdi bu şekilde ocakta güzelce kaynatıyorum. Görmüş olduğunuz gibi üstü köpük oluyor. Yalnız bu köpük gidiyor tabii ki. Şimdi kekim fırından çıktı. Sıcak sıcak kürdanla bazı delikler açıyorum birkaç yerine. Bu delikleri sık sık da yapabilirsiniz. Kekimizin sosunu çekmesinde en önemli faktör kekin sıcak, şerbetin ılık olması. Kekimiz yaklaşık iki üç dakika ilk sıcaklığını attıktan sonra sosumuzu dökeceğiz. Şimdi kekimizi dilim dilim ayırıyorum. Sosu dökmeden önce yapıyorum bu işlemi ki sosumu daha iyi çekebilsin kekimiz. altı parçaya böldüm. Daha sonra ortadan tekrar bölüyorum. Siz istediğiniz büyüklükte, istediğiniz küçüklükte yapabilirsiniz. Ben kendime göre yaptım. Sosu kekin üstüne ilave ederken ortadan dökmeye gayret edin. Ben gördüğünüz gibi ortadan başladım. Sonra kenarlara yaymaya başladım. Sosumuzu ortadan dökerseniz ortası bildiğiniz gibi biraz az sos çekiyor. Bu sayede ortası da daha çok sos çekmiş olur. Tüm sosu ilave ettikten sonra buzdolabında iki saat dinlendirmenizde fayda var. Deneyeceklere afiyet olsun. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Videomu beğenmeyi unutmayın lütfen. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.